Hazır mıyız? Telefon tarihinin en çok satan 5 modeline bakıyoruz. Listenin zirvesinde bir iPhone beklemeyin. 5 numarada iPhone 5s, 165 milyon satış. 4 numara iPhone 6s, 174 milyon satış. Apple'ın gücü işte bu. Bir modelin başarısını bir sonraki modelle tekrar etti. 3 numarada bir bütçe canavarı var. Nokia 105, 200 milyon sattı. Yıl 2013. Herkes akıllı telefon beklerken bu telefon "Ben sadece arıyorum ve pilim bir hafta dayanıyor." dedi. 2 numarada 222 milyon ile en başarılı akıllı telefon iPhone 6. Büyük ekranı hayatımıza soktu. Cebimizde taşımak imkansızlaştı ama biz yine de bayıldık. Tartışmasız bir numara. Tam 250 milyon satışla Nokia 1100. Fiyatı 100 doların altındaydı. İnanılmaz dayanıklıydı. Gördüğünüz gibi en iyisi olmak için en akıllısı olmanız gerekmez. Bazen tek ihtiyacınız olan Snake oyunu ve bitmeyen bir pil. Sizin favoriniz hangisiydi? Yorumlarda yazın ve bu rekorlar için takipte kalın.